Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber motor oyunu oynayacağız. Arkadaşlar, niye motor oyunu oynayayım diye sorarsanız telefon bok gibi. Çok fazla onu kaldırmıyor. Hoppa! Amına koyayım. Oğlum harekete gel hareket. Amına amına. Fazla böyle şov yaparsanız öyle olacaklar. Ama böyle yaparsanız olma. Neyse biz biz gidelim. Evet arkadaşlar, böyle e, oyunlar çekeceğim. Niye diye sorarsanız telefon bok gibi. Of bak küçükmüş lan harita amına. Bir saat burası. Harita ne telefon harita telefon telefon bayağı kötü. Hoppala hadi bakayım. Oğlum şansa bala yaptım lan. Evet, telefon kötü, kalitesi bayağı kötü. Bok gibi telefon var. Telefon şöyle üretim bile girmişim büyük ihtimalle. O yüzden o yüzden e, böyle oyunlar çekeceğim. Bu böyle eğlencesine yaptım, böyle bir güzel bir oyun olsun diye. Hoppala bakayım. Hadi bakayım. İşte böyle oyunlar yapmanız lazım. Eğer baba yiğidin harcı değil böyle hareketler yapmak. Şaka diyorum bu arada, bayağı kolay. Oğlum öldürürdü lan beni, keşke Allah'tan takla attım ha. Hoppala hadi bak düzel düzel. Tamam, ileri ileri ileri. Arkadaşlar e, bugün biraz fazla sıkıcı olabilir ama telefon hafızası on altı diye gösteriyor yani bakınca on altı diye gösteriyor. Kaç bilmiyorum. Bakın telefon benim değil ama. Hadi bakayım babasının kuzusu araba bak motor içinde araba sürüyorum mesela. Oğlum, görüyor musunuz abi? Oğlum, sen lan. Hadi lan ha. Ya arkadaşlar, herkes böyle bizim gibi atlayamaz sanıyor. Bak tam böyle bir oturdu oraya. Onun oradan şu an takla atacak yer sandım ama. Neyse dur, biz böyle de atarız lan. Aslında orada takla atabilirdik ya. Keşke atsaydık. Oğlum bunu nasıl yaptım lan ben? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar küçük bir teknik sorun oldu, o yüzden durdurdum. Devam ki. Bu ne amına koyayım. Ya tabii oğlum, herkes beni ya, benim gibi şey. Aa! Geliyor. Atla atla atla. Oğlum ben burada bir takla atarım. Bum bum bum. Amına kodum. Hadi bakayım bebeğim, hadi bakayım bebeğim, hadi bakayım. Aa! Of, nasıl atladım gördünüz mü lan? Amına.